Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ey Rahman olan Rabbim, hasta bir kalple sana geldim. Büyük günahlar ve ağır bir yükle geldim. Ey Rabbim, geçmiş bütün günahları terk edeceğim. Senin rızana ve nimetlerine yöneleceğim. Ben seni seviyorum Rabbim ve ümidim de şudur. Beni kabul edersin ey Kerim. Allah'a yönelelim, ona olan tevbemizle Allah'ı sevindirelim. Şeytanı ve onun dostlarını üzelim. Allah'ı ve Resulünü sevindirelim. Biz Allah'ı sevindirdiğimiz zaman Allah da bizi sevindirir. Allah'ın lütfu ve keremini yine Allah'tan isteriz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.